House M.D dizisinin kısa bir sahne vardı. Şiddetli adet ağrısı yaşayan bir kadın ve doktorun söylediği tek bir cümle: "Endometriozis olabilir." Aslında bu sahne diziden çok daha fazlasını anlatıyor. Çünkü bu durum dünyada binlerce kadının gerçek hayat hikayesidir. Yıllarca ağrı çeken kadınların neredeyse yarısında endometriozis tanısı vardır. Endometriozis üreme çağındaki kadınların yaklaşık %10'unda görülür ve en önemli sorun şudur: ultrason tamamen normal olabilir, MR tamamen normal olabilir, kan testleri de normal çıkabilir. Bu nedenle tanı yıllarca gecikebilir. Doğru tanı için doktorunuzun tecrübesi çok önemlidir. Birçok kadın bu ağrı normal, psikolojik, stres kaynaklı gibi yanlış değerlendirmeler nedeniyle zaman kaybeder. Oysa tekrarlayan adet sancısı, kronik pelvik ağrı ve yaşam kalitesini bozan ağrı atakları asla normal değildir. Endometriozis yalnızca ağrı yapan bir hastalık değildir. Yumurtalık rezervini azaltabilir, bağırsak ve mesane tutulumu yapabilir ve infertiliteye, yani gebe kalma sorununa yol açabilir. Kesin tanı çoğu durumda laparoskopi ile konur. Burada en kritik nokta cerrahınızın endometriozis konusunda deneyimli olmasıdır. Çünkü hem tanı hem tedavi tamamen hastaya özel planlanmalıdır. Herkese uyan tek bir yaklaşım yoktur. Bu nedenle dizilerde birkaç saniyelik bir sahne olarak geçen endometriozis aslında tüm dünyada milyonlarca kadının hayatını etkileyen ciddi bir hastalıktır. Eğer şikayetleriniz varsa gecikmeyin. Erken tanı hem geleceğinizi hem de yaşam kalitenizi değiştirir. Ben Prof.Dr.Gokhan Boyraz. İstanbul Onkojinekoloji Kliniği'nden sevgiler ve sağlıklı günler dilerim.